Yaprak gibi döküldü gençliğim. Bir güneşin sönüşü gibi söndü yüreğim. Öyle karanlık oldu ki gecelerim, yüreğim kor gibi alevler içinde. Bir damla ışığı olmadı bana. Ben yana yana eridikçe eridim. Yaprak gibi dökülen gençliğim, yıkık virane gibi harabe olan ömrüm, kafeslere hapsolmuş bir kuş gibi esir olmuş yüreğim. Bu şehir sanki yıkılır gelir üstüme. Hırpalandı sol yanım, çıkmaz sokaklardayım. Güneşin bitişiyle başlar gecelerin asiliği. Ayın ışığına tutunmuş sevdam, yıldızlar bağlar, bağlar mavilere saadetimi. Gün aymadan umutlarıma düşen şebnemler, sevgi bahçemizde donarak ölen kelebekler, acılar içinde boynu bükük çiçekler, gülün dikenleri saplanmış bülbülün kanatlarına, ıslık çalan son güzün fırtınaları altında. Sen, sen canımı acıtan canıma yarasın. Kelimeler düğüm düğüm bağlanmış döşüme. Gönül dağı yıkılır her gün benim başıma. Sensiz, sensiz çekilmez ki bu şehir. Küp küp şaraplar içinde ararım seni. Yüreğimdeki hasretin ızdıraba dönüşür. Yok olur, yıkılır, yıkılır giderim. Hengameyi gama döndürdü içimdeki hasretini. Mihneti hicrana döndürdü yadellere gidişin. Acıyı ağıtlara dönmüştü sevdiğim hayalim. Kaç yıl, kaç bahar, kaç sene içimde sakladım seni. İrem bağında kurumuş menekşeler, laleler, yaseminler, gelincikler, açmamış kurumuş dalında güller. Konacak yer bulamaz, acı içinde çırpınır benim gibi bülbüller.
Öyle çaresiz acı içindeyim ben. Sensiz epkan oldu yüreğim. Kara bulutlar dolanır benim üstümde. Sevdan ağıt oldu, kan irin oldu benim sol göğsümde. Kan irin oldu benim sol göğsümde. Şiir Hacı Göğüş. Yorum Sernil Destina.